İstanbul Kağıthane'de dün gece hareketli anlar yaşandı sevgili izleyiciler. Dur ihtarına uymayan motosikletli iki kişi polislere ateş etti. O saldırıda bir polis memuru yaralandı. O anlar ve sonrasında yaşanan çatışmadan kameralara yansıyanları izliyoruz şimdi.
Motosikletli iki şüpheli dur ihtarına uymadı. Biri kaçarken ateş etti. Polis anında karşılık verdi, çatışma çıktı. Bir polis memuru yaralandı.
Bir polise de ateş edebiliyorlar. Hiç fark etmiyor. Polismiş, vatandaşmış, çocukmuş hiçbir şey fark etmiyor.
Hareketli anların adresi Kağıthane'ydi.
O sıcak anlardan hemen önce ekipler buraya havaya ateş açma ihbarından dolayı gelmişti. Polisler dur ihtarında bulundu ancak onlar durmadı. Şüphelilerin birisi silahını çıkardı ve polislere doğru ateş etti.
Yaralanan polis memuru hemen hastaneye kaldırıldı.
O çatışma sırasında silahlardan çıkan kurşunlar çevredeki birçok noktayı isabet etti. Burası bir binanın giriş kapısı. Bakın bir kurşun camdan içeriye girmiş.
Burayı delmiş, içeri doğru gitmiş kurşun.
Burası da bir beyaz eşya mağazası. O çatışma sırasında buradaki cam kapı da tamamen parçalandı.
Çatışma bu sokağa taştı, o sokağa taştı. Yani kaçan oraya gidiyor, buraya kaçana sıkıyorlar. Aşağı gitti, yukarı şu sokağa girdiler.
İki saldırgan fazla uzağa gidemeden yakalandı. İkisinin de çok sayıda suç kaydının olduğu ortaya çıktı.